Evet arkadaşlar, sunucumuza giriyoruz. OsloCraft bölüm 1. Sıfırdan başlayacağız. Başlangıç eşyalarımız bu şekilde. Başladık. Başladığımızda bize ne veriyor? Irgat rütbesi veriyor. 50 TL para veriyor. Taş set veriyor. Sadece demir kazmamız var. Deri set veriyor. 10 tane elmas, 10 tane de yemek veriyor. Bunlar bizim ölmememiz için başlangıçta verilen. Bir vote olayımız var. Slash vote yazarak veya buradan tıklayarak vote'yi verebiliriz. Deneyelim. Evet arkadaşlar, vote başarıyla verildi. Vote anahtarımızı kazandık. Şimdi burada ormana gideceğiz zaten. Orman, market, arsa, pazar, takas gibi yerler mevcutmuş. Onlara gideriz. Günlük ödülümüz var. Oyuna ilk başlayanlar her gün alabiliyor. İlk başlayanlar için daha iyi. İki tane de elmasımızı aldık. Vote verince 100 TL verdi. Günlük ödülden 50 ve elmas geldi. Arsamızı sonra alacağız. Arsa fiyatımız 3000 TL. Menüden ayarlar, profil durumu, rütbe, ışınlanma alanları, sistemler gibi alanlara bakabiliyorsunuz. Rütbeleri hızlıca inceleyelim. Irgat, köylü, araştırmacı, bilgin ve üstad rütbeleri var. Meslekler var. Madenci, avcı, balıkçı ve oduncu. Her meslekte ilerleyebiliyorsunuz. Ayrı ayrı tek tek meslek seçip sadece onda ilerlemenize gerek yok. İlk başta kasamızı açalım. Biraz daha şanslıysak hemen güzel bir şeyler çıktı mı değerlendirebiliriz. Vote kasamız burada. Sol tıklayıp içinde neler var görebilirsiniz ki burada hepsi gözükmüyor. Daha fazla eşya var. Fly'ımız falan da var. Anahtarımız gidiyor, sağ tıklayınca bir fly çıkarsa mükemmel olur. Hemen VIP almayabilirim o zaman. Yoksa VIP ile devam edeceğim oyuna. End külçesi çıktı. İleride kullanırız. Şimdi çok bir faydası yok bize. İster buradan aşağı inip dolaşabilirsiniz. İster direkt warp. Aşağıya indik. Buradan tohumlarımız var. Tabi marul, sarımsak, pirinç, domates gibi tohumlarımız. Ekstra acı biber, muz, armut, bıçak, plastik tabak gibi eşyalarımız var. Buradan alabiliriz. Buradan içeceklerimizi alabiliriz. Yemeklerimizi alabiliriz. Kaçakçı var. Tohumları boşa gitmesin diye satmak istemiyorsak kaçak ürüne çevirip warp takasta takas edebiliriz. Burada rulet sistemimiz var. Rulet sistemimizde de 10 kişi olursak oynayabiliriz. Şuraya sağ tıklayarak masaya oturuyoruz. Sanırsam. Evet. Şurada bir de galerimiz var. Burada sıralamalarımız var. Oyuna ne kadar girdik, kaç saat durduk, ne zaman girdik, ne zaman çıktık. Kill sıralaması, vote verenlerin sıralaması, aktiflik ve blok kırma. Bunlara ay sonu ödüllerimiz var. Ödüllerimizi veriyoruz. Evet, merdiven basamaklarımızı seke seke çıkıyoruz. Burada araçlarımız var. Ben alacağım zaten. Hepsini size göstereceğim tek tek. Şu an ben de oyuncu olarak oynuyorum. Hiçbir yetkim yok. Flamacımız var. Buradan flamaları tek tek alabiliriz. Yapmayı biliyorsanız kendiniz de yapabilirsiniz zaten. Karakol var. Hapse girerseniz içeride nezarethane gibi hapis yerleri mevcut. Burada dükkanlar var. Kiralayabilirsiniz. 7500'e sağ tıklayarak kiralayabiliyorsunuz.
Spawn'a gitmesek olurdu aslında. Warp orman yazıyoruz. Ormanımıza gidiyoruz ve kasılmaya başlıyoruz. Ormanın çıkışına ilerlemek için bu NPC'ye tıklayabiliriz. Random teleport olmak için şansınıza nereye çıkarsa buraya. Yürüyerek çıkmak istiyorum derseniz şu çıkışa doğru gidersiniz. Burada basarsanız tam o çıkışın dibinde doğarsınız. Bir VIP alalım kendimize. OsloCraft yazıyoruz. Mağazamıza giriyoruz. Özel üyelik diyelim. O VIP satın alacağım ben. Hemen satın al diyoruz. Ödeme yap diyoruz. Bu tamam. Mağazaya girelim. Galeride. Siyah kırmızı. Benim beyaz araba hoşuma gidiyor. Bunu da alalım. Hemen marketimize bakıyoruz. 3 tane arabamız mı oldu bizim? Onayla diyoruz. Bir tane onaylayalım. Tamam. Ürün başarılı teslim edildi. O VIP'miz var. O VIP'mizi alıyoruz. Onayla diyoruz. Ve bir tane de arabam vardı. Beyaz araba. Onu da alalım. 3 tane arabamız oldu. Aynen. Tamam. Şimdi VIP'mizi aldık. O VIP geldi. Chat'te gözüküyor zaten. Şimdi T-Fly yazarak şu sağdaki fly süremizden 10 saniyemizi kullanıyoruz. Şu şekilde bakın uçtunuz mu gidiyor. Bakın iniyoruz aşağı, 7 saniye kaldı. 7 saniyede gitmiyor. Yani ne kadar harcarsanız o kadar gidiyor. Şu şekilde uçalım. Yani bu 10 saniye göstermelik bir uçuş. Hani Vote'den falan çıkıyor. Vote'den kazandınız mı kullanabilirsiniz. Ormanın girişi. Buralara sağ olsun arkadaşlarımız bir not yazmıştık. Yeşil bir gelecek için fidan dikin diye. Fidanları dikmişler arkadaşlarımız. Şu şekilde öldürelim ve başlayalım. Onlar dikiyor. Siz niye kesiyorsunuz demeyin. Kasıldıktan sonra biz zaten burayı her zaman düzeltiyoruz ama çok güzel baya baya dikmişler. Sıfırdan başlayan oyuncu için çok güzel orman alanı. Şimdi bunları atalım. Kendi kitimizi alalım artık. Şu şekilde şunları koyalım. Şunlar arabalarımız. Şu şekilde şunu da kullanalım. Envanterimize yer kaplamasın. Kit OVIP diyelim, alalım. Şunları da çıkaralım. Atabiliriz. VIP kasa anahtarımız var. Bize anahtar veriyor. Repair kağıdımız var. Üstümüzdekilerin hepsini repairliyor. Şunu şöyle ikiye alalım. Şu şekilde başlayalım. Yanlışlıkla ekran görüntümüzü de çektikten sonra kardeşim kasılmaya başlıyoruz. Zaten ilk kasılma yöntemi olarak size açıklayacağım hepsini. Zaten oduncudan birazcık odun levelimiz şu an bir mesleğimiz ilerlesin bir. Bir seviye atlayalım.
Toprak kassaydık şu ödülü de kazanırdık. Yukarıya bakmadık. Yukarıda bar saatinde yazıyor ne kadar ödül alacağını. Ve ödüller burada yazıyor. 30 coin ve 2 görev parçacığı. Bu coinlerle de fly mlay alabileceksiniz. Evet. %99 bu şekilde size bir istiridye veriyor. Artı hediyelerimizi veriyor. Ne çıktı? Yakut çıktı. Yakut'la da setleri yapabiliriz. Geliştirme yazarak şuradan nadir kılıcı aldıktan sonra ya da zırhları, tüm geliştirmeleri yapabiliriz. Bunların hepsini tek tek anlatacağım size. Domates tohumu çıktı. Şunlardan tohum çıkabiliyor. Normal tohum da çıkar. Farklı tohumlar da çıkar. Marul, domates, sarımsak gibi, pirinç gibi. Bunlar üzerimize dursun. Zaten kullanırız. Taş kazacağız dedik. İlk başta şunları birazcık para kazanmak adına satıyoruz. Hop. Sen nereden çıktın? Şunu kuytuya geçelim de. Market diyelim. Tıklıyoruz. Elmas kaç tane var? 64'ten şöyle yapsak. Sağ tıkla sat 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 sat. Elmamız dursun. Ha, kitten geldi bize bunlar. Ben de diyorum görevden geldi. Tamam, şu an 2.5K oldu. Kaz taş şu an 2.5K oldu. Şu an 2500 paramız oldu. Taş kazıyoruz. Bize taş kazdıkça kupon hediye edecek. Kupon verecek. Kupon verdikçe bu kuponları çevirebileceğiz. 5 tane kupona 500 TL alabiliyoruz. Ve madenci mesleğimizde de bu sırada ilerlemiş oluyoruz.
Şöyle size kaydı durduracağım. Şöyle bir
Çıkmış mı ona bak. Taş kuponu çıkmış bir tane. Bu şekilde mesela 64 tane de 2.64 olmadan 2 tane kazandık. Yani çok zor değil böyle bulunması. Ama belki 3 olur, belki 4 olur. Hani bu duruma göre değişiyor. Madenci mesleğimizde ilerleyelim birazcık.
direkt şöyle yapmam lazım.
Aa, bizim EC'miz var. Bir taş kuponu daha kazandık.
455, 750, 472, 482 yazdık ve kelime oyun kuponumuzu da almış olduk. Tabii ben hazırda bekliyordum. Hile açıyor. <laughs> Yani yazının hilesi yok maalesef. Yani varsa da ben bilmiyorum. Yeter bu kadar dedik ve markette bizim şu yetkimiz var mı acaba? Yok, güzel. Çok güzel. Şimdi bu arkadaşlara bir oyun daha verelim. Oynasınlar. Biraz para lazım. Şimdi marketi yazalım. 40 taş ekleyelim bir yere. Odunu kaça satıyorlar? 40 kuruş. Şuradan alalım bir. Odunu satalım ya. Lazım olacak ama şu an para lazım. Şöyle yapalım. Güzel. 13, 26 P. Warp takasa gidiyoruz. Bunu yapana kadar şunu alsak üzerimize güzel. Şimdi buradan biletçi var. Biletçide neler var? Kelime oyunu kuponu var ya, daha yeni kazandığımız. Kelime oyunu kuponuyla değişim bileti alabiliyoruz. Kasadan çıkan değişim alabiliyoruz. Kan ve beyaz kan. Bu da zombiyle iskelet öldürdükçe gelen bir şey. Bu değişim biletleriyle maden alabiliyoruz. Bu madenlerle de şu geliştirmeleri yapabiliriz. Discord'da tüm geliştirmelerin nasıl yapıldığı mevcut. Biz buradan bu muydu? Yok. Bundan da kaçak ürün, hani daha yeni tohum var ya, tohumlarla alabiliyorduk. Onlarla şey yapabiliriz. Ürün alabiliriz. Takasçıdan bizim gereken bize 500 TL. Buradan şöyle 2756. Şimdi şunu tek tek şöyle ucuzdan satsak Asel 150. Asel 150, Asel 150. Şöyle de yazalım. Hatta çok ucuz elma var. Altın. Bilmem. Böyle yazarsak belki alırlar. Ahta da neler varmış bakalım, lazım olan şu sinek. Evet aldı. Ahmet Yozgat aldı. Satabilir aldı. Demek ki çok güzel almışız. Git ya şu hile. Hileyi açmıyoruz normalde. Hileyi açma sebebimiz oyunculara daha iyi ulaşabilmek için ya da şöyle bir etrafa bakabilmek için açtım ben. Sıralamamız burada da var. Şimdi paramızı aldık. Arsaya gidelim. Bir arsa alacağız şimdi. Yalnız benim arsa almam için şöyle paramızı aldık. Üzücü ama verdik. Şimdi arkadaşlar arsa alışımızı gördünüz. Yani o kadar zor bir oyun modumuz yok. Daha hızlı gelişmek adına şeyimizi kurduk. Şimdi bu bizim ağaçlarımızı buraya ekelim. Küçük bir orman yapalım burayı. Buradan başlayalım. Şimdi ahta ne var? Şimdi markete bakalım bir. Aha ne koyabiliriz? Şunlardan biraz daha koysak. Daha yeni ucuza koymuştu ama ucuza gitmesin fazla. Ah sel. 350 desek piyasaya hakim değilim ama markette satılıyor mu elma? 522 güzel. 350 lira abi. Şu an peki.
Nokta elmalar ucuz. VIP eşyalarımızı satıyoruz arkadaş. Su kovası satan var mı? Yok, bir de bana da hepsi gelmiyor. %10 vergi kesiyor. Su kovası satıp koyan olursa alacağım 200 TL. Kardeş pazarlık yapıyoruz, 150 TL. Kaç paraya koymuş? Yok artık. Oğlum markette daha ucuz lan. Fly'ımızı açmadık değil mi? Biz hiç kullanmadık lan. Dur o zaman market. Markette kaç para abi? 231 TL. Bak ben 5 kuruş fazla vermem abi. 150'ye koyarsa alalım. Hadi 175 de olur. Ya bırak ya, kilavra açmışız daha. Haydi haydi. Aynamız su değil abi, normal su ya. Abi yok mu benim param Allah aşkına ya? Alıyorum arkadaş. Pazarlık yapalım dedik. Bir tane aldım abi. Çapamız yok değil mi? Çapa yapacağız. Odun lazım. Odunlarımızın hepsini sattığımıza pişman mıyız? Var orman. Market değil kardeşim. Odun kasacağız. Sırayı TP yapmış mıydık? Yapmadık herhalde, uçarak gittik. Bu kadar kıyafette zaten şey yapamayız. Merhaba.
3-5 bir şey ekelim, para kazanalım. Mantığıyla gidiyoruz. Yani taş kuponlarıyla parayı kasabiliriz aslında VIP anlarından. Taş kuponları güzel. Şuradan bir şöyle getirdik. Alalım. Ormanda aslında eşya düşme açıktı. PvP'nin yanı sıra. Ama çok şikayetçi oldular. Mecbur kapattık.
Arsamıza geldik. Şuradan abi şöyle bir 5-10 tane şey yapalım. Bir çalışma masası koyalım. Şu şekilde iki sandık iş görür abi. Lazım olabilecek ürünlerimizi atıyoruz. Bizim EC'ye de girelim bir. Hadi şöyle yapalım. Şunu alalım. Ne oldu kardeş? Ne oldu? Amacı ne ya? EC'den şunları alalım. Kendimize bir şeye gerek yok. Ben ne kadar yetişirse yetiştiği yere kadar bahçemizi yapalım. Ufak. Amaç para kasmak. Ufak ufak büyümek. Ne yapıyorsak yani buraya basıyoruz sadece. Ne kadar yetişir acaba bir kova suya çapaladığımız yerler. Yani şurada falan atlasa bak atmaya başlamış. Bir daha yapalım inadına.
Kovamız duruyor mu tabii? Bitirsek mi şunu? Bitti ya. Taşıyıp durmuyor. Bitti. Kovamızı ne yaptık? Kova burada abi. Sınırsız su yaparız. Aslında öyle yapalım abi. Hadi markete girelim abi. Kaç para oldu ki? 231 güzel. Al bir tane. Şöyle yapalım. Bir dur. Şimdi şurayı mahvetmeyelim. Şöyle yapalım. Sınırsız su kaynağımız. Az. Şöyle biraz AFK kaldık. Ağaçlarımız büyüdü. Buralarla birazcık uğraştık. Yalnız genelde AFK'ydım. Şunlar büyüdü. Büyüyenleri bir alalım. Şu da büyümüş. Tohumlarımızı geri ekiyoruz. Şunlardan büyüyenleri böyle sağ tıklıyoruz ve bize geri veriyor. Bunları satamıyoruz ama şu şekilde. Ufaktan bir yerden başlamak lazım. Hiç satın almadan. Bu şekilde buraya getirdik. Ağaçlarımızı kıralım. Kendimize buraya bir pazar yeri yapacağız.
Pazarda eşyalar satacağız. Markette kaç paraysa ondan daha ucuz bir şekilde. Yani markette kaç. Aa, ondan önce spamları alsaydık. Bu spamları bize gelişebilirdik. Ama belki kulakta onu halledebilirdik. Eskiden RP yokken RPP.
Eskiden random teleport yokken millet çıkışa kadar mecbur yürüyordu. Çıkışın tam oraya market açmak mantıklıydı o zaman. Şimdi yalnız o kadar da mantıklı olmuyor.
Düşen eşyalarımızı alalım. Bir daha ekebiliriz.
VIP kasamızı açacağız sizde.
Hop hop hop. Şöyle şöyle. Tamam, gidelim. Daha başlangıçta 10 saniye lütfen. Çok oldu. Aslında. Güzel bir tane yapalım.
Bu kadar yeter. Warp kasalara gidelim abi. Ya warp yazıp kasalara buradan da gidebiliriz. Şuradan bakabiliriz nelerin olduğunu. VIP kasası. Hemen açalım. Para çıkıyor. Şansımız bizim yoktur. 500 çıkabilir. 500 TL. Bak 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 değil mi? Dur. 5000. Wow. Bir Starbucks kahvesi alabilir miyiz? Sandık marketlerimiz zaten bu şekilde. Sol tıklıyoruz ve almak istediğimizi chat'e yazıyoruz. Spawn'a bir gidelim. Mesleklerde ilerleme seviyemizi Kaç tane blok kırmışız, kaçı taş. Işınlanma alanlarına baktık, arsamızı aldık. Arsa arkadaş eklemek istiyorsak burada komutları var. İster işçi ister arkadaş. Doğuş noktasını belirleyebiliyorsunuz. Arsaya gidebiliyorsunuz. Sıfırlamayı kapattık şu an. Günlük ödülümüzü zaten almıştık. Takaslayacağımız bir şey yok. Repair olayımız var. Aldığımız bu eşyaları, şuradakilerin hepsini tamirci abimiz var. Buradan normalde tamir edebiliyorsunuz. Şey var, fırsatçı. Burada da takas. Mesela bunlar boş. Kum. 64 kuma cam. Eritmenize gerek yok. Bir tuzak 22 saat sonra. 1.5K karşılığında 9 tane fırsat açabiliyoruz. Arkadaşlar Discord'dan bir sorun daha çözdük. Sorun çözüldü mü çözülmedi mi çözülmüştür umarım. Şimdi bizim başka gidebileceğimiz neresi var? Zindanımız aktif olacak. Galerimiz vardı. Arsa, maden. Madene gidelim. Warp madenimiz var. Warp madende günlük her oyuncunun hakkı var. O VIP'nin 200'müş. Oyuncunun 50, köylü, araştırmacı ve ırgatın. Bilginin 75. VIP'nin 100. Şimdi giriyoruz. <clears throat> Evet. Madenimizi kırıyoruz şu şekilde. Saymaya başlayabilirsiniz. Yaklaşık benim 200 tane. VIP arkadaşlarımızın 100 tane. Üstad rütbesine gelenlerin 75 tane gibi. Herkesin rütbeye göre normal olarak sıralaması değişiyor. Madenimiz kat kat aşağıya iniyor. Her madeni kırdıktan sonra yaklaşık 5 saniye sonra yeni maden geliyor. Ama burada ben uğraşırım derseniz tek tek beklersiniz. Altın bulursunuz. Altınlara yaparsınız. Elmaslara yaparsınız. Hani bu kişiden kişiye değişen bir şey. Hani oyuna başlayıp ilk buraya da gelebilirler. Hop hop. Hop. Başlıyoruz. Bu şekilde aşağıya inebilirsiniz. Aşağıya iniş yerleri var. Ben çok kasmıyorum şu an. Neden çok kasmıyorum? Çünkü amacım burada size göstermek. Asansörü aktif edeceğim. Shift'e basınca aşağı ineceksiniz. Ama vaktim çok olmadı. Yani oldu ama biraz saçma işlerimizle uğraştık. Bakın maden kırdıkça da sadece burada maden kırabiliyorsunuz bizim pluginimizde. Yani eklediğimiz tüm şeyleri kırabilirsiniz ama biz madenleri açtık. Ana 5 tane madeni. Hepsinin oluşma oranı oranla oluyor. Mesela %70 oranla demir oluşuyorsa %50 oranla altın oluşuyor. %30 oranla elmas. %10 oranla zümrüt. Zümrütlerin hepsini yemiş arkadaşlar. Gerçekten buranın altını full zümrütle doldurmuştum. Zümrütü yemişler. Zümrüt yok. Zümrüt şansımıza da çıkmadı. Kazdığımız yerlerden çıkıyorsa dönüp gidiyoruz. Bakmadık da hiç. Bol bol altın elmas çıkıyor. Kızıltaş çıkıyor. Aha zümrüt. Demir. Kömür. Altın. Kömür. Demir. Maden hakkımızda böyle günlük olarak buralardan değerlendirebiliriz. Yok arkadaş ben kazmam kazmam diyene de yapacağımız hiçbir şey yok. Sizler için güzelce bir maden alanı oluşturduk.
Buradan gelip kasılabilirsiniz. Oynayabilirsiniz. 23.59'da da sıfırlanıyor abi haklar. Spawn'a gidelim. Sistemlerden bahsedelim birazcık. Rulet, arı kovan sistemi var. Rulet sistemi. Rulet masasına oturuyorsunuz, 10 kişiyken başlıyor. Zindan aktif edilecek. Maden sistemleri var. Takasla takas edebilirsiniz. Tüm madenleri. Meslek sistemimiz. Özel sistem. Meslek setlerinde meslekte ilerledikçe size faydalı oluyor. İstiridye sistemi her görev yaptığınızda, bitirdiğinizde size bu şekilde istiridyeyi veriyor. Hop. Hasat event sistemi. Ürünler belli bir zamandayken daha fazla hızlı bir şekilde hızlanıyor. Kapı tıklayabiliyorsunuz. XP şişeleniyor. Oku kafadan atabiliyorsunuz. Ev sistemi. Kendinize ait home çekiyorsunuz. Güzel menülü bir home'umuz var. Çiftçimiz var. Mob sistemimiz var. Depo sistemi, reklam sistemi, tüccar, arsa, tamirci, bilet, araba sistemimiz var. Hepsinden size biraz biraz bahsedeceğiz. Arsamıza gidelim. Slash arsa git yazarak da arsamıza gelebiliriz. Arsamızda bazı ürünlerimiz büyümüş. Kim sağmış yine en çok iğne kutla. Aa. Ben 8 saniye sağmadım ki, ne yaptık da olduk ki, önceden sağladıklarımız mı oluyor? Aa, iyi. Biz kazandık. Görev parçacı. Görev yaptıkça görev parçacı kazanıyoruz. Bunu da takasla kullanabiliriz. Herhalde ya 7 tane mi çıkmış başka? O da iyi. 7 tane burada dursun. Bu şöyle dursun. Şurada kömür yapalım. Doğal kömür. Orman çıkışa gidiyoruz. 5 saniyemiz var. Şimdi biz de şöyle satalım abi. Şunu 30'dan satalım. İçine koyuyoruz. 30 tane oldu. Bunu 450'den satalım. Savaşçılar burada lazım olur. Bunu da 50'den satalım alan olursa. 50'den satalım. Normalde buraya koysak yasak. Bunun için de kıramayız. Çok güzel. Bu taktiği kimse bulmamışlar. İlk biz bulduk. Değerlendirelim bulmuşken de. Bakın böyle yaparak yeni oyuncular burada parasını çok güzel kasabilir. Buraya da var ya şöyle yapacağız. O warp. Oyuncu warp'ı. Işınlanma noktası oluşturuyoruz. Rapido Market yazalım şöyle. Oluşturuldu. Slash o warp yazıyoruz. Şuradan o warp'lara bakabiliyoruz. Hepsine gideceğim zaten. Bu çok büyümüş ya.